Haydar Özkan Bey'i davet ediyorum. Kendisini sahneye alıp güzel bir konuşma yapması için bekliyoruz.
Kıymetli hayvanseverler, merhaba.
Merhaba.
Şunu söyleyeyim. Burada inanarak, yüreğiyle gelen insanlar azımsanacak bir sayıda değil. Boş bir şekilde toplanan insanları gördüğünüz zaman sokakta hayvan kalmasın, hayvanlar öldürülsün diye Ankara, Ulus'ta sözde basın açıklaması yapanları gördüğünüzde buradaki yürekleriyle gelen insanlar az sayıda değil. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bravo!
Sayın Cumhurbaşkanım, Tarım Bakanlığı'nın şimdiye kadar hiçbir belediye barınağına gitmeden şehir dışına, ormana, dağlara, çöplüklere atılan, acılar içerisinde ölen hayvanlardan haberi olmayan, belediye uygulamalarını bilmeyen bürokratları masa başında kendileri gibi sorundan haberdar olmayan bürokratlarla birlikte çözüm için hazırladık dedikleri rapor çözüme değil çözümsüzlüğe götürecek. Sorunun çözmek yerine sokak hayvanı sayısında patlamalar olacağını bile bile bu çalışanları yapan bürokratlara dur demenizi talep ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Bu komisyonlarda Türkiye'deki en büyük mesleki kuruluş olan Veteriner Hekimler Konseyi yok. Yıllardır yurdun dört bir yanında bu konu ile ilgili mücadele veren STK'lar, gönüllüler yok. STK'lardan gizli kapalı kapılar ardında yapılan bu çalışmalarda sağlıksız hayvanların uyutulması adı altında hasta ve kedi ve köpeklerin öldürülmesini bir merhamet dini olan yüce dinimiz İslam'ın merhametli Müslümanlarının önüne çözüm olarak çıkarıyorlar.
Daha önce uygulandığı Konya, Denizli, Trabzon, Samsun, Gaziantep gibi devasa yaşam alanlarında çözüm olmadı. Hayvan sayısında patlamalar yaşandı. Sayın Cumhurbaşkanım, insanlığa ve yüce İslam dinine uygun çözümün öldürme değil, kısırlaştırma olduğuna dair STK'ların katılımının sağlanacağı bir çalışma talimatı vermenizi talep ediyoruz.